Yenimahalle Belediyesi Batıkent'in kurucularından olan eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Karayalçın'ın ismini verdiği Karayalçın Kent Meydanı'nı görkemli bir törenle açtı. Halkın yoğun katılımına sahne olan törene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar, Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen ve Ankara Kulübü Derneği Genel Başkanı Metin Özaslan da katıldı. Ayrıca ünlü şarkıcı Burcu Güneş de sahne alarak şarkılarını söyledi. Yenilenen modern yüzüyle ve yeni ismiyle meydanın tüm Ankaralı'nın hizmetine sunulduğu gecede eski kent meydanına göre daha yeşil ve daha modern hale gelen meydanda ağaç ve bitki grubu sayısında büyük artış yapıldı. Eski alanda çınar, akasya, süs eriği, söğüt, ıhlamur, süs kirazı gibi yapraklı ağaç sayısı 105 iken yeni alanda 308'e, çam ve sedir gibi iğneli ağaç sayısı 95 iken 180'e, çalı grubu sayısı ise 88'den 587'ye çıktı. Törenin yapıldığı alanda bulunan Atatürk anıtı da değiştirildi. Kent meydanında konser ve tören alanı, su gösterisi özelliğine sahip süs havuzu, oturma alanları ve açık hava sinema gösterim alanlarının yanı sıra heykeltıraş Aslan Başpınar tarafından yapılan ve meydanın farklı noktalarına yerleştirilen heykel grupları da yer aldı.
Sen sevmeye yeltenmemişsin çocuk. Belki de kendine güvenmemişsin. Gönlün kurak yaşlarla büyümemişsin çocuk. Nefes almak yeter sanma, yaşamayı öğrenmemişsin. Gönlün kurak yaşlarla büyümemişsin çocuk. Nefes almak yeter sanma, yaşamayı öğrenmemişsin. Denedim, denedim diyorsun, anlamıyorsun. Her sevginin sonu acı çekmek mi sanıyorsun? Sevenler gerçekten gider mi? Gitmekle sevgi biter mi? Gönül gül gibidir, dikenler gönül deler mi? Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesinde. Zulümler diken olur her cahil hevesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesinde. Zulümler diken olur her cahil hevesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Sen sevmeye yeltenmemişsin çocuk. Belki de kendine güvenmemişsin. Gönlün kurak yaşlarla büyümemişsin çocuk. Nefes almak yeter sanma, yaşamayı öğrenmemişsin. Denedim, denedim diyorsun, anlamıyorsun. Her sevginin sonu acı çekmek mi sanıyorsun? Sevenler gerçekten gider mi? Gitmekle sevgi biter mi? Gönül gül gibidir, dikenler gönül deler mi? Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesinde. Zulümler diken olur her cahil hevesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesinde. Zulümler diken olur her cahil hevesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesinde. Zulümler diken olur her cahil hevesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde. Unutma dikenin güzelliği yalnız gül sayesinde.
Bugün Bir vefayı sergiliyoruz Yeni Mahalle'de. Sayın Genel Başkanım, partim ve onun üzerinde hiçbir güç tanımadığım değerli Yeni Mahalle halkı, 3 dönemdir beni 58 yılını geçirdiğim Yeni Mahalle'ye hizmet için görevlendiriyor. Bu vesileyle öncelikle 15 yaşından beri içinde büyüdüğüm kurtuluşun ve kuruluşun simgesi Gazi Mustafa Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Atatürk yolundan ayrılmayan başkent Ankara'nın aydınlık yüzlü insanların oturduğu Batıkent halkına bu akşam siz değerli konuklarımızın önünde bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partililerin belediyecilik anlayışı gecesi gündüzü, tatili hafta sonunu bilmeden sokakta olmak, dert dinlemek, çözüm üretmektir.
Üzere kürsüye davet ediyorum.
Bizim
Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haberin öpür diyara.
Batıkent bir kişinin eseri değil, bir kişinin eseri olamaz. Batıkent kolektif bir üretim sürecinin sonunda ortaya çıktı. Birim kooperatifler var. Birim kooperatiflerin çalışanları var. Yöneticileri var. Birim kooperatiflerin üye olduğu üst birlik Kent Koop var. Kent Koop'un yöneticileri var. Kent Koop'un çok sevgili çalışanları var. Mimarıyla, mühendisiyle, şehir plancısıyla, hukukçusuyla, sosyoloğuyla, kooperatifçisiyle, idarecisiyle Kent Koop çalışanları var. O zaman büyük şehir değildi, belediyeydi. Ankara Belediyesi'nin çalışanları var, meclis üyeleri var. Biraz önce Fethi kardeşim söyledi. Vedat Dalokay var, Ali Dinçer var, Murat Karayalçın var. Batıkent bunların tümünün ürünüdür. Kolektif üretimden anlatmak istediğim de budur ama bunların ötesinde Batıkent asıl olarak Batı kentlilerin üretimidir.
2 yılı aşkın bir zamandır sizlere hizmet etmeye çalışıyorum.
Seçimden önce söz verdiğimiz gibi tarafsız bir şekilde herkesi kucaklayarak, hiçbir zaman nereden ne kadar oy çıkmış ayrımı yapmadan, kimliğine, hiçbir özelliğine bakmadan herkesi hemşehrimiz olarak kucaklayarak hizmet etmeye çalışıyorum. Şu anda yaşadığımız sıkıntılara baktığımızda Sayın Murat Karayalçın'ın çok kısa zamanda yaptığı çok büyük işler olduğunu gördük. O zaman o sürede yaptığı işlerin birçoğu daha sonra 25 yılda yapılamadı. Bir kuruş kredi kullanmadan, halkın bir kuruşunu boşa götürmeden, hayali hiçbir projeyle uğraşmadan Ankara'nın gerçek ihtiyaçları neyse, belediyenin asli görevleri neyse onun üzerinde durarak toplu ulaşımdan sağlığa, çevreye, ne varsa eksik kalan ve özellikle altyapı yatırımlara, ki şöyle bir anlayış vardı, altyapıya yapılan yatırımları kimse görmez, biz bunlara para harcayacak kadar enayi değiliz diyen bir anlayış vardı. İşte sonuçlarını görüyoruz. 2 yıldır bütün semtlerde altyapı çalışmamızı yapmamıza rağmen iklim değişikliği nedeniyle de ufak bir yağmur yağsa bile evleri su basıyor. İnşallah görevimiz bitinceye kadar bunların hepsini tamamlayacağız. Ben uzatmayacağım. Seçimden önce Sayın Genel Başkanımızın da her yerde söylediği gibi asli belediyecilik görevlerimizin yanında insani görevlerimiz de vardı. Hiç kimseyi aç ve açık bırakmayacaktık. Söz vermiştik. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, hiçbir çocuk eğitiminden mahrum kalmayacaktı. Türkiye'de ilk defa bütün köylere interneti o çocuklar eğitim mahrum kalmasın diye götüren biziz. Sosyal belediyeciliği bütün Türkiye'ye öğretiyoruz. Farkındayız.
Seçimleriyle memleketimize baharı getiren, şimdi ilk seçimlerde güneşli günleri müjdeleyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Efendim hepinize yürekten teşekkürler. Güzel bir meydanı açıyoruz. Hava da çok güzel.
Bu meydanda insanlar huzur içinde gezecekler. Siyaseti tartışacaklar. Sorunlarını tartışacaklar. Türkiye'yi görüşecekler ve tartışacaklar. Çevreyi konuşacaklar. Dolayısıyla bu meydan kentte yaşayanların enerjilerini tükettikleri bir yer olacak. Eğlenceler burada yapılacak. Toplantılar burada yapılacak. Mitingler burada yapılacak. Dolayısıyla kent nefes almış olacak. Belediye başkanımız güzel bir konuşma yaptı. Konuşmasında buranın satın alındığını ve dolayısıyla yüksek binalar değil, kentin yararlanması için alan olarak yapıldığını ifade etti. Ve alanı da kendi çalışanlarıyla gerçekleştirdiğini söyledi. Dolayısıyla bu toplantıya katılan iki genel başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza yürekten teşekkür ederim. İYİ Parti'nin Sayın Genel Sekreteri de burada, ona da şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni mahalleyi yeni mahalle yapan, çağdaş bir kent kimliğine kavuşturan Fethi Yaşar'a hepinizin huzurunda teşekkür etmek benim boynumun borcudur.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, kameralara bakarak Karayalçın Meydanı hayırlı uğurlu olsun. Alayım efendim.